Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Hayırlı günler. Arkadaşlar bugün yeni iş yerimize hayırlısıyla işbaşı yapmış bulunmaktayız. Ee, bugün günlerden e, ayın on dördü Çarşamba. Evraklarımı zaten teslim etmiştim. Ee, bugüne işbaşı verdiler. Şimdi sabah erkenden geldim. Son kalan evraklarımı da imzaladım. Şimdi nasip olursa iş güvenliği eğitimi alacağım. Ee, arkadaşı bekliyorum. Kim gelecekse artık. Güzel bir hava var. Bugün iki gündür yağışlıydı ama bugün güzel bir hava var. Biraz da size buradaki araçları falan da gösteririm. Bugün de böyle bir video çekelim bakalım. Evet dostlar, çardakta oturdum. Arkadaş gelene kadar burada bekleyecekmişim. Öyle söylediler. Bu idari ofis binası gördüğünüz gibi. Şurada kamyonlar, tırlar var. Hemen yan tarafı zaten E beş karayolları. Şu tarafta da deniz var. Bugün çıkış yaparsam çıkarken orayı da çekerim. Arkada çay ocağı ve gurbetçilerin ee, burada kalan arkadaşlar var. Yatılı kalıyorlar. Ee, o abinin çıktığı yer şu ofis. Evrak işlerini hallediyorlar orada. Küçük araçları dışarı bırakıyoruz. Kendi araçlarımızı. Bu şekilde burası. Burası garaj zaten. Gelen kamyonlar şuraya park ediyorlar. Yakıt ikmali yapıyorlar burada. Yakıt alıyorlar, irsali alıyorlar. Yükleme yapacakları yere gidiyorlar. Yüklüyorlar. Ondan sonra gidecekleri şehir, yer neresiyse artık. Oraya doğru gidiyorlar. Şurada hatta bir tane de dolum tesisi var. Görebilecek misiniz bakalım. Hemen gördüğünüz tırın önünde geniş yuvarlak beyaz yer. Dolum tesisi orası da. Arkadaşlar dolum tesislerinin içinde çekim yapılmıyor. Çünkü içeri telefon sokulmuyor. Girişte güvenlikle telefonları alıyorlar.
Çünkü dolum tesislerinde e, antistatik elektrik yapacak her şey yasak. Elektronik saat olsun, e, telefon olsun, her türlü elektrikli aletler yasak arkadaşlar. Çünkü kimyasal dolum yaptığımız için kimyasal dolumlarında tehlike arz edecek her şey yasak. Biz de ilk iş günü olduğu için tıraşımızı falan olduk. Böyle tertemiz. Sabah erkenden kalktık. Çantamı hazırladım şöyle okul çantamı. Geldim. Henüz iş güvenlikçi gelmedi. Geldikten sonra bir İ S G eğitimi alacak. Ee, bugün araç verileceğini zannetmiyorum. Ee, zaten birkaç gün galiba böyle sürer. Ya da e, izine mizine giden kişilerin araçlarıyla çalıştırırlar. Ee, hemen e, sabit geçeceğim aracı vermezler diye düşünüyorum. E, çünkü burası büyük bir firma. Bir tane araç var dediler, o da tamirde. O aracı vereceğiz sana gelince dediler. O gelene kadar da galiba bu şekilde sürer. Nasip diyelim, hayırlısı diyelim. Bakalım. Allah kazasız belasız çalışmak nasip etsin. Helalinden kazançlar nasip etsin cümlemize inşallah. Sizler de iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bir sorun, bir sıkıntı yoktur. Bu ara çok video atmıyoruz zaten. Ee, yorumlarda halimizi hatırımızı soran ee, Evet dostlar, eğitimler bitti. Yemeğimi yedim. Şöyle bir bardakta çay verdiler. Çayımı içtim. Şöyle kendimi kölgeye bir sandalye buldum. Buraya sandalyeye de oturdum. Ee, şurada çimenler falan var. Ondan sonra işte önümde tırlar var. Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Ee, bana verecekleri aracı bekliyorum ben de. Elbiseleri falan verecekler biraz sonra. Onları aldıktan sonra nasip olursa işimize başlayacağız hayırlısıyla. Bakalım bugünümüz nasıl devam edecek. Olmazsa bu videoyu size bu şekilde atarım.
Akşama Allah kerim. Çıkarken değişik bir şey olursa gene çekerim dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın, kanalımızda kalın dostlar. Bu arada gördüğünüz gibi bu arkadaş da çıkıyor buradan. Burası komple bu şekilde arkadaşlar. Mobilya üzerine tehlikesiz. Bunların hepsi tehlikesiz. Burada tehlikeli yok. Yağ çekiyor bu arkadaşlar. Benimki tehlikeli olacak. Evet arkadaşlar. Size dediğim görüntüyü de çekmeden yapamadım. Şöyle denizi de görün. Kapanışımız da bu olsun. Şimdi bugünkü buradaki işim bitti. Şimdi iş elbiselerini almaya gidiyorum. Yarın sabah nasip olursa iş düzenine göre işimi vereceklermiş. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.